En sevdiğiniz mumunuzu yakın. Soğusa da içmeye devam edebileceğiniz kahvenizi alın. En sevdiğiniz cilt bakım ürünlerinizi de topladıktan sonra hadi gelin birlikte hafta sonu cilt bakım rutini yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne zamandır sizinle birlikte hafta sonu cilt bakım rutini yapmıyorduk. O yüzden şöyle cumartesi ya da pazar hangi gün bu videoyu izliyorsanız evde kendinize ayırdığınız güzel bir zaman diliminde terapi gibi hissettirecek güzel bir cilt bakım rutini yapalım. Hazırsak hadi başlıyoruz. Şimdi cilt bakım rutinimizin olmazsa olmazı iyi bir temizlik aşaması. Dolayısıyla her zamanki gibi çift aşamalı temizlik yapacağız arkadaşlar. Bu çift aşamalı temizlikte yağ bazlı temizleyici olarak ben Jumisa'nın Pore Clearing Cleansing Oil temizleme yağını kullanıyorum. Bu benim ikinci şişem. Çok memnunum. Hiçbir yan etki yaşamadım. Hatta bu ürünün incelemesini YouTube kanalımda yaptım arkadaşlar. İzlemediyseniz çift aşamalı temizlik rutini oynatma listesinden bularak izleyebilirsiniz. Hemen bu yağ bazlı temizleyiciden alarak cilt bakım rutinine başlıyorum. Şu an cildimde makyaj ya da güneş kremi olmadığı için bir pompa benim için yeterli olacak arkadaşlar. Eğer makyaj, göz makyajım olsaydı genelde her gözüme birer pompa kullanıyordum. Böyle yüzüme kuru bir şekilde masaj yaparak yediriyorum. Yüzümün her yerine iyice temas etmesini ve masajla yedirilmesini sağlıyorum. Şimdi bu aşamada yapacağım şey yüzümdeki yağ bazlı temizleyiciyi suyla buluşturarak süt kıvamına getirmek ve akıtmak. Hemen yüzümdeki yağ bazlı temizleyiciyi akıtıp geliyorum arkadaşlar. İşte bu yüzden soğusa da içebileceğiniz bir kahve demiştim. Neyse ki kahvenin dumanı hala tütüyor ve şimdi temizlikte ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada da su bazlı bir temizleyici kullanıyorum. Burada cildinize uygun, cildinizi germeyen, kuruttuğunu hissetmediğiniz bir temizleyici kullanmanız çok önemli arkadaşlar. Cildiniz geriliyorsa o temizleyici size göre uygun değildir. O yüzden temizledikten sonra cildinizin rahat hissettiğinden emin olun. Elimde T T O Termal markasına ait yüz temizleme köpüğü var. Bu da benim ikinci şişem diyebilirim. Hatta çok memnun kaldığım için bir inceleme videosu da bu ürüne çekmiştim. Yine onu da çift aşamalı temizlik rutini oynatma listesinden bulabilirsiniz. Bu arada sizde de öyle mi bilmiyorum ama köpük temizleyicilerle benim cildim çok iyi anlaşıyor arkadaşlar. Jel bazlı temizleyicilerde açıkçası köpük temizleyicilerde olan performansı alamıyorum. O yüzden köpük temizleyici candır diyorum. Burada yüzünüze uygun istediğiniz miktarda köpüğü ya da jeli elinize alıp tüm yüzümüze yayıyoruz ve ikinci aşama temizliği gerçekleştiriyoruz. Şimdi sıra geldi benim cilt bakım rutinimde çok önem verdiğim cilt yüzeyini nemlendirme aşamasına. Bu aşamayı ne kadar iyi yaparsanız arkadaşlar kullandığınız serum ve kremdeki aktif maddeler o kadar iyi emilecektir. Şimdi burada neden üç tane ürün çıkardım size bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu aşama benim cilt bakım rutinimi diğer rutinlerden ayıran bir aşama diyebilirim. Hepsinin kendi içinde bir matematiği var. Onu size anlatacağım arkadaşlar. Şöyle sıralayayım.
Burada kıvamı sıvı olandan yoğun olana doğru sıralanan üç tane tonik var. Fakat buradaki matematik sadece kıvamları değil arkadaşlar. Buradaki olay içeriklerin birbiriyle uyumlu çalışması ve sinerji oluşturması. İlk toniğim yeşil çay toniği. Isntree'nin yeşil çaylı toniği. Daha sonra kanalda incelemesini yaptığım Cosrx'in Propolis Sinerji toniği. Buradaki propolis ile yeşil çay birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Çok iyi anlaştığı için de ciltte güzel bir sinerji oluşturuyor. Tabii ki çok iyi anlaşıyor derken burada bir genelleme yapmıyorum. Aslında ben kendi cildimden bahsediyorum arkadaşlar. Benim cildimde yeşil çay ve propolis gerçekten çok güzel bir etki gösteriyor. Hem cildi besleme açısından, hem nem verme açısından, hem de yağlı ciltli biri olarak sivilce oluşumunu engellemesi açısından. Daha sonra toniğin üçüncü aşamasında da daha koyu kıvamlı, losyon kıvamlı bir hyaluronik asit ürünü kullanarak buradaki nemi, suyu hapsetmiş oluyorum ve cildim inanılmaz derecede nemli oluyor ki bu sadece cilt bakımının üçüncü aşaması diyebilirim. Hemen size göstereyim kahvemden yine bir yudum alarak. Önce yeşil çay toniğini alalım. Size kıvamını da göstermek istiyorum. Kamerada görünürse. Biraz döktüm. Evet, bakın oldukça sıvı kıvamlı. Bunu cildime el hareketleriyle şöyle güzel pıt pıtlarla yediriyorum. Şimdi cilde ilk nem oluşturacak yüzeyi oluşturduk. Hemen peşine Cosrx'in bu toniğiyle yeşil çayı birleştirmiş oluyorum. Evet, şu an ikinci aşamada bile çok güzel bir nemli doku hissediyorum arkadaşlar. Fakat asıl olay şimdi olacak. Hyaluronik asitle cildimde oluşturduğum bu nemi hapsedeceğim ve cildimde gerçekten yüksek oranda su tutmuş olacağım. Evet, yine bunu böyle pıt pıt hareketlerle cildime yetiriyorum. Ve şu an cildimde inanılmaz bir nemli doku oluştu. Keşke şöyle nem ölçen cihazlardan elimde olsaydı da size gösterseydim. İnanılmaz yüksek bir nem hissediyorum. Bu benim kendi cildim için oluşturduğum bir rutin arkadaşlar. Siz de bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Tabii ki bu aşamada üç tane tonik kullanmak zorunda değilsiniz. Bir tonikle de hayli hayli bu işi çok rahat yaparsınız. Fakat ben elimde birkaç ürün olması ve cildimin hangi ürünlerle iyi anlaştığını bildiğim için, aynı zamanda da ürünleri cildime göre iyi kombinleyebildiğim için bu aşama benim için harika oldu. Toniklerimizi kaldırıyoruz. Bu aşamayı da bitirdik. Sıra geldi anti-aging dokunuşuna. Hazır yüzümde bu kadar nemli bir yüzey varken kullanacağım serumun çok güzel emileceğini ve aktif maddenin de iyi çalışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kullanacağım ürünü şöyle size göstereyim. Rovectin markasına ait Aqua Hydration Peptide Serum. Bu peptit serumunun uzun incelemesini yapmadım fakat shorts videolarında kısa olarak bahsetmiştim. Bu serum özel bir peptit içeriyor. Asetil heksapeptit sekiz diye geçen, çalışmalarda uzun vadeli kullanımda botoks benzeri bir etki yaptığı söylenmiş. Henüz böyle bir etki cildimde görüyor muyum görmüyor muyum açıkçası çok anlayamadım arkadaşlar. Fakat güzel nem verdiğini söyleyebilirim. Botoksu kendim için düşünmüyorum. Sağlıklı da bulmuyorum. Çünkü cilde Botulinum toksinum adı verilen toksik bir madde veriyorsunuz. Yani toksik maddeyle gelen etkiyi açıkçası cildimde istemiyorum. Fakat burada kullanılan etkiye bir peptit de verildiği için en azından peptitlerin de cilt için güvenli ve temel yapı taşı ürünler olduğunu bildiğim için bunu daha çok güvenerek kullanıyorum açıkçası. Şimdi burada şöyle yapıyorum. İlk etapta böyle minik pompa alıp şöyle göz etrafıma o kaz ayaklarının oluşabilecek kısımlarına sürüyorum arkadaşlar. Sanki böyle göz çevresi serumu sürer gibi. Daha sonra onu göz çevremde bir güzel böyle göz çevremde döndürerek yediriyorum. Bunu sadece şu an göz çevrem için yaptım. Henüz yüzümün diğer kısımlarına sürmedim. Yine küçük pompalarla alarak yanağımın iki tarafı için de şöyle serumdan alıp bunu cildimde bir güzel yayıyorum. Ve yanaklarıma sürdüğüm serumu da özellikle gülme çizgilerinin olduğu kısımlara getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Eğer bu şekilde botoks benzeri bir etkiyle çalışacaksa en çok kırışan bölgelere serumu böyle yoğun olarak yedirmekte fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncem. Sıra geldi son aşamaya, yani nemlendirici aşamasına. Burada da kendi cildim için yatıştırıcı özellikle bir krem kullanmayı, aynı zamanda örtücü özelliği olan bir krem seçmeye dikkat ediyorum arkadaşlar. Hem cildimi yatıştırsın hem de çok güzel bir örtücü tabaka oluşturarak cildimdeki nemi hapsetsin istiyorum. Bunun için de yine ikinci kutusunu kullandığım Torriden markasına ait Balanceful Centella Asiatica içeren nemlendirici kremi kullanacağım. Bu kremin ikinci kutusunda olduğuma göre tahmin edersiniz ki bu kremin de incelemesini yapmışımdır ki yaptım. Yine cilt bakım rutini oynatma listesinde ve açıklamalar kısmında bu incelemeye de ulaşabilirsiniz. İsterseniz ona da bakın arkadaşlar. Bu kremi gerçekten çok beğendim. Cildimle o kadar iyi anlaştı ki hani joker elemanlar olur ya böyle cilt bakımında sizin için sürekli sürekli alabileceğiniz ürünlerdir. Bu ürün de benim için o ürünlerden biri. Bir de böyle cildimin kızarıklık ve hafif yanma yaşadığı bir durumda gerçekten cildime çok iyi geldi. O zamandan beri de bir miktar ilk yardım kremi gibi de düşünüyorum bu Centella kremlerini. Bu amaçla ben daha önce Şamos'un Centella Repair kremini kullanıyordum ama bayağıdır Türkiye'ye gelmiyor. Üretimden kalkmamıştır diye düşünüyorum. Herhalde tedarik sıkıntısı var. Repair kremi bulamadığım için açıkçası onun yerine bu kremi koydum diyebilirim arkadaşlar. Kremi de cildime güzel bir şekilde yayıyorum ve böyle o cildimdeki dokusunu size nasıl tarif etsem gerçekten çok yumuşak ve çok güzel örtücülüğü olan bir krem. E, bu örtücülük böyle silikonlara boğulmadan yapılmış, güzel etken maddelerle yapılmış ve birden fazla çeşitte Centella Asiatica kullanılması da kremi çok güzel yatıştırıcı kremlerden biri yapıyor. Evet arkadaşlar, benim hafta sonu kendim ayırdığım zaman diliminde yaptığım cilt bakım rutini bu şekildeydi. Zaman zaman bunun daha farklı versiyonlarını da yapıyorum. Bundan sonra yapacağım cilt bakım rutini videosunda da Daha önce yaptığım gibi on adımlı Kore cilt bakım rutini yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tamamen Kore ürünlerinden oluşan on adımı tutturacak kadar elimde ürün var mı? Çıkar diye düşünüyorum. Çıkmazsa da bakarız. O tarz bir video aklımda var. Eğer sizin de farklı cilt bakım rutini videoları, fikirleriniz varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için kendinize ayırdığınız güzel bir vakit olmuştur. Hayat yoğunluğunda lütfen kendinize vakit ayırmayı, kendinize iyi gelen şeyleri bulmayı ve yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.